Evet arkadaşlar, bugün İstanbul haritasında nasıl bir karakter olur onu yani arkadaşlar hani ben size kopya haritasında taktik vermiştim ya karakterlerle ilgili. İşte onu İstanbul haritasında da yapıyorum şu anda. Bunda da 10 karakter vereceğim. Bull. Burada çok mantıklı olabilir. Çünkü çalıların içine girdiğiniz zaman Speak. Allah ya. Birazcık arkadaşlar, birazcık bekleyecek misiniz? Birazcık bekler misiniz yani dışarıda? Of be. Şunlara bak lan. Oğlum bu vs bu mu? Yok ya, yok ya ya. Ben etle yaklaşma. O sırada öldürdüğüm kişiler. Umut beni toy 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 toy. Umut beni vay vay vay. Oo, of be, iki yük. İki yük ne be? Oh be, bebini sakızı sana yine çarpsın da. Evet, şu anda beni hiç kimse bulamaz. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Az beni donduracaktı, ondan sonra ben de oradan kaçtım arkadaşlar. Hayır. Dur oğlum size. La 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 la. La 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 la. Puf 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 puf. Bana bu kadar yok oldu. Öldür. Gel lan buraya, gel lan buraya, ben seni öldürürüm. Gel lan hadi. Evet arkadaşlar, ikinci karakterimiz Frank. Daha aynı taktikle arkadaşlar. Çünkü Frank'le aynı taktikle şey verebilir. Hem de Frank'in ama. Ho ho ho. Bunlara karşı oynadığınız zaman size taktik vermeyeceğim. Puf. Buf. Kalbini aç ya. Hak oku bırak. Yanlışlıkla görürsünüz belki de. Görmezsen görürsün.
Gibi. Bu tesbih gibi en sevdiğim tatlı kazan gibi kazan gibi. Şu anda benim 20 bin canım. Bitmiştir. Elde ve yan balta vurulmaz. Asla yorulmaz. Kaç kere hiç konuşulmaz. Bildiğinde ne ya? Ama hepsi var sonunda. Hemen köşesinde biz size yıldızız, siz de bize bence. İyiliğin yolunda böyle geceler. Aslında bu kadar çok bizi yenmek de bize farz olur. Kazanan yine daha da olur. Evet, bu benim ikinci karakterim Frank olabilir. Evet, üçüncü de Bibi. Bibi arkadaşlar. Evet, Bibi. Sakızıyla da ve tank karakter. Kalkanımız mı? Kalkan. Bom. Bir hareket çektim bam. Bir hareket çektim bam. Uy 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 uy. Uf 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 uf. Uy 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 uy, ben ne yaptım öyle be? Yargı dağıttım be ben Bibi'yle. Ne? Grif öldü mü? Grif'i kim öldürdü ki? Ben öldürmedim Grif'i. Ama belki sakızım öldürmüştür. Ama sakızım ben olmuyorum ki. Ne kadar komik. Ay. 13 gün. Çok tatlılar lan bunlar. Hadi bakalım beni kim öldürebilir ki burada? Beni hiç kimse öldüremez ki. Edgar bak sakın üstüme zıplayayım deme. Çünkü yoksa sen ölürsün. Vallahi ben ölmem. Sen ölürsün. Evet. Sayonara. Evet, başında 23 yüklü mü? Abim 23. 23 yüklü bebeği. 23 yüklü bebeğe kim karşı koyabilir oğlum? Bak işte sinyal verdim Edgar. Sayonara. Evet, üçüncü karakterim de bu. Dördüncü karakterim Frank olsun bakalım. Bakalım Frank olsun.
Vanda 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 verdik. Oy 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 oy. Siz benim Frank'e karşı oynayışımı kırmadınız be. Ben ne yaptım be orada yargıda attım. Ha, bir tane daha Frank varmış. Frank selamun aleyküm birader. Aleyküm selam baba. Frank çok güçlü karakter ya. Vallahi billahi çok güçlü karakter Frank. Oo, içimizde şu anda Fang'iz. Etrafımız Fang dolu. Ha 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 ha. Evet, gökkuşakları, asteroidler, baba bam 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 baba bom. Bu, oha. Evet, Bull, Frank, Bibi, Frank. Evet. Şu anda 5. karakterdeyiz arkadaşlar. 5. karakterim de Amber. Amber olmaz. Amber olsun çünkü Amber kutuların hepsini çok çok rahat kırıyor ve de bir efsanevi olduğu için çok güçlü. Oğlum sen nasıl oradaki yükleri alırsın lan? Öl lan o zaman. Öl lan o zaman. Yan yan. Yan be. Yes. Söyle lan. Kaçın lan. Come on. Come on. Hayır, hayır. İstemiyorum. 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 Olmaz. Hayır. Yes be. Ben şuradan yükleri bir tanesini toplayayım da. Şurada bir tane spike mi var? Şu ortayı ben bir yakayım. Spike yandı ve öldü. Yandı gitti, oldu. Şu Barley hala hayatta mı ya? Evet, hayattaymış. O zaman onun sonu geldi.
Hani oğlum taktiğe bak lan. Oğlum neden duvarın arkasına geçiyorsun lan? Sen şimdi görüyorsun lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bir amberim. O sırada herkes Allah Allah Allah. Ben de Türkiye'de sanıyordum. <laughs> Ne kadar komik. Şu anda ben ortayı ben şu anda full, full gaz yapacağım. Full gaz. Ortayı şu anda ben full gaz yapıyorum. Of be. Of be be. Be. Bu benim 5. karakterimdi arkadaşlar. 6. karakterim Squeak. Çünkü Squeak'in atışları neydi ya? Squeak'in atışları yapışıyor. Çünkü o bir slime yapışar. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Sevdiğim tatlı kazan dibi, kazan dibi. Ya hak kalbini Ya acaba? Ayrılmaz kaç kere sevdik ama hiç anlaşılmaz. Mavi ay bir kaybetmek hepsi var. Arkadaşlar bu videoda ilk kez kaybettim. Yani of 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 be. Of be, Fang'in ultisine bak be. <laughs> Bu da yargı olmuş lan. Arkadaşlar Fang'i gördünüz mü lan orada Fang'i? Hani şöyle bir geçti ya. Koka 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 koka. Birazcık korkuyorum o yüzden de birazcık geç gittim. Ha. Mr. P öl. Ha ha ha. Sen de öldün bakalım, siz de öldün bakalım yavrucaklar. Öldünüz. Aha bas. Bazıcım. Kaybetme zamanı geldi dostum. Dostum benim be, dostum be. Dostum, dostum. Güzel dostum. Evet arkadaşlar, Squeak duvarın arkasından da vurabiliyor.
Niye ki? O şimdi dışarıya çıktı ya arkadaşlar. Gaz edene kadar buraya gelemeyecek ki o. Hiçbir zaman gelemeyecek o. Asla, çünkü ben onu öldürürüm. 16 gün var. Ha gelecek mi? Geri gelecek. Giderse de gelsin. Ne bana ne? Elimdeki kuleye squeak. Hadi bakalım. Evet, bu benim 6. karakterim. Squeak. 6. mıydı 7. miydi ya bu? İnsandan beri kullandık, o yüzden de 6. Evet, sonra bu 7. karakterimiz arkadaşlar. Burada bence Mr. P de çok iyi. Çünkü Mr. P'nin zaten Mr. P'nin hiçbir şey yapması lazım değil ki. Sadece ultisini doldurması lazım. Ultisini doldurduğu zaman bir de yük almalı. Bir de bütün yükleri alması lazım. Ondan sonra da bütün işi zaten penguenler yapıyor arkadaşlar. Yani benim ilk önce sadece benim ulti doldurmam lazım. Ulti doldurup bir de yük toplamam lazım. Yani dövüşe falan katılmayacağım. Bibi mi? Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing. Haydi makarone, haydi makarone. Evet. Gördüğünüz gibi Bibi yine beni öldürdü. Hep beni öldürüyor zaten bu Bibi. Evet. Şimdi kim? Colt mu? Ya oğlum ya. Colt fazla gaz yap. Hadi git bakalım. Kim varsa git. Hadi onu öyle. Aha. Aha, benim gideceğim yerde bir tane Fang vardı. Arkadaşlar benim gideceğim yerde bir tane Fang varmış. O zaman ben de oraya gitmeseydim iyi olurdu ya. O gün lan değil mi? Hayır, benim dükkanımda çalışan birisi bu. Öl lan. Aha öldü. Ben bir başneyim. Yok atmayacağım ya, bunu atacağım. Aha Edgar. Aha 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 ya. Arkadaşlar Edgar da çok iyi alabilirsiniz. Arkadaşlar bu benim 7. karakterim, 7. hala. Yani oğlum 7. Savaşçı. Hayır. Hayırdır hayırdır sen. Galiba kaybedeceksin sen. Hoppala hoppala. Hadi siz orada dövüşün. Tamamdır, oradan gidiyorsa o zaman burada hiç kimse yoktur demektir.
Başkalarına bakması için gönderiyorum ya. Yani yavrucaklarımı başkalarına baksınlar diye gönderiyorum. Ne? Squeak mi? Hayır. Gelme sakın içeri Squeak, yoksa seni öldürürüm. Allah, Squeak buraya geliyor. Attım. Hadi oğlum, hadi koş sen Squeak'e. Ayşe, Fatma, hadi hadi siz de koşun Squeak'e lan. Ne eve mi? Kalem çizeceksin. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Benim her şeyimi bunlara borçluyum ben. Benim her şeyimi bu yavrucaklara borçluyum. Evet. Eve şu anda ortaya gelmeye çalışıyordu ama gelemiyordu. Evet, yavrucaklarını da atmayı bilmiyordu. Evet, hadi bakalım ne olacak. Evet, şimdi hazır mısınız? Son 5, son 4, son 3, son 2, son 1 ve 0. Attım oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğullarım. Haydi koçlarım. Yaşa bakın. Evet, öldürdüler. Hadi bakalım, şimdi sırada Squeak var. Squeak'i de öldürdüler ve ben kazandım. Ha ha ha. Evet, bu benim 7. karakterimdi. 8. karakterim Max olabilir. Çünkü Max çok hızlı. Efsane hızlı. Aşırı hızlı Max. Bu benim 8. karakterimdi arkadaşlar bu arada. 8 Daryl var. Yes be! Yes be! Yes be! Yaptım onları. Düştü ve kazanan Frank oldu. Kazanan Frank olsun bakalım. Evet. Şu anda benim 8. karakterim arkadaşlar. Son iki karakter. Nasıl size göstereceğim. Hayır. Savaşçı. Yes, yes, yes. Gracias. Enerji drink. Enerji içeceği içmem gerek. Kalpler, kalpler, kalpler. Kalpler size, kalpler size benden gelsin. Hoppala aldım. Hoppala aldım. Hoppala yedim. Hoppala yedim. Hoppala yedim. Hoppala oğlum yeter lan. Hoppala diyorum. Yes, yes, yes.
<laughs> Beni yakalayamadı. <laughs> Evet arkadaşlar, beni göremedi bile Rosa ya. Bir kere gördü, ondan sonra gel lan buraya dedi. Ondan sonra ben de ondan sonra enerjimi bastım ve kaçtım. Çok iyi. Peki. <laughs> Rosa da beni aynı arada sanıyor lan. Aldım bakalım buraya. Nanik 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 nanik. Nanik nanik. Come on. Nan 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 nan. Arkadaşlar bu hatta bir oyun olabilir. Evet, nerede oğlum Rosa? Rosa'yı yakalayacağım. Yes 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 yes. Evet şu anda bu benim 9. karakterim olacak. 9. karakterimi de ben Fang almayı düşünüyorum. Çünkü Fang de çok hızlı. Çünkü Fang burada efsane. <laughs> Bir kere denemiştim de Fang arkadaşlar. Evet, ben bu videoda hiç bir denedim mi hiç bilmiyorum. Neyi? Hayır. Pokus diyoruz yok. İşte gördüğünüz gibi burada Fang. Evet, şimdi son karakterim de arkadaşlar Buzz olsun. Çünkü Buzz da aynı derecede. Fang'le aynı derecede falan. Hem yakından vuruyor zaten. Evet, süper güç doldurayım da ben de. Doldurdum mu lan süper gücümü? Doldurdum. Aha, şimdi sizin işiniz bitti. Hayır. Verme. Oğlum ya. Sıkıştırdılar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu geldi yanıma, ben de kaçmaya çalıştım ama arkadan da demek ki şey varmış. Bunu sayayım. Tam sayalım ya. Hepsini de saydık.
Arkadaşlar tam ulti kullanacak. Ben onu donduruyorum. Tam ulti dondur, tam ulti kullanıyor, ben onu donduruyorum. Şöyle ben bunu part 3'ünü de çekerim. Zıp zıp haritasında zıp zıp haritam da var. Ama ödül haritası. Ben ilk önce hesaplaşmaların hepsini yapacağım. Olamaz haritası var. Çift hesaplaşmam var. Evet, şu anda ben bunu da edeyim. Ve videoyu kapatayım. İlk önce evet arkadaşlar, bundan bir tane oyun olsun istiyorsanız like atın ve abone olun. Olun arkadaşlarıma söylerim ben. Ama sizin de like'larınız buna bağlı. Aslında yapacağım ama yine de yapsam mı yapmasam mı karar veremiyorum. Bibiu. Bye bye. Arkadaşlar.